Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Bir dakika ayarlamayı yapayım. Bir dakika. Ha. Şey, en fazla bu kadar çıkıyor. Arkadaşlar, ben neydi, uçma hızının nasıl geliştiğini buldum. Ben şöyle yapayım. Bu arada karakterimi değiştirdim. Bu arada abim de oyunda. Migros 0 abim. Buğra abim. Şimdi neredeydi? Bir dakika. Oyun nerede? <laughs> SPTS. Buraya yazacağım. Arkadaşlar, bu videoya bu Roblox oynayanlar vardır. Yani aslında neydi? Aslında neydi? Şey gücüm benim, videoda göstereceğim. Videoyu çekerken söyleyeceğim. Sonra söyleyeceğim. Bir dakika. Bak, ben bu kadar yüksek zıplıyorum ya. Nedeni neden söyleyeyim mi? Çünkü zıplama gücü uçma gücü. Yani anlanmış olabilirsiniz ama zıplamamız ne kadar fazla olursa da o kadar neydi bak. Zıplamam fazla. Bakın daha hızlandım. Ben dün öğrendim bunu. Böyle gidin yani ben bunu YouTube'dan öğrendim. Böyle yazdım neydi? SPTS aldım. Uçma nasıl geliştirilir? İlk neydi? Zıplama gücü olduğunu öğrendim. Ve benim zıplama kasma yerim şurada göstereyim. Şurası. Şurası benim zıplama yerim. Buraya gidiyorum. 10 LB'yi takıyorum. Buraya gidiyorum. Ağır bir şey alıyorsunuz. Alayım ağır bir şey.
Evet, ağır olan bir şey olsun. Taş da olabilir, bir şey de olabilir. Gördüğünüz gibi 64 64 geliyor. Oo. Ben zıplama gücüne basıyorum. A 5'miş. Neye bassam, neye bassam, neye bassam. O piti piti karamela sepeti telazi lastik cim lastik. Biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik, dik, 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 dik. Neyse daha geliştireceğim, zıplamaya basacağım. Böyle geliyorum ben, duruyorum. Pıt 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 pıt. Bir dakika, benim şeyim neden İngilizce? Bir dakika, benim oyunum neden İngilizce? Türkçe. Bir dakika, şuradan direkt ayarlardan değiştireceğim. Türkçe. Bunu değiştir. Benim oyunum İngilizce oldu. Bir dakika, bir dakika. Ne oluyor? Abi gidiyorum. Ziraatı falan. Her şey İngilizce. Şimdi yaptım. Oldu mu? Oldu mu bakıyoruz. Değil.
Heh. Bir şey. Aa. Gidiyorum ben oraya. Bir tona zıplayamıyorum. O yüzden yüzlerde takıyorum. Gidiyorum buraya. Böyle takıyorum. Geçiyorum. Geçiyorum. Space tuşuna taşı koyuyorum ya da başka bir şey de olabilir. Ama ağır olsun yeterli. Duruyorum. Böyle pıt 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 falan yapıyorum. Bak şimdi benim en son 9'du. 9 9 yapayım. Bakın. Ha, space'e şey koydum ya. 9 9 yaptım. 54. 0 yaptım. Yani koyuyorum. Zıplıyorum, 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 zıplıyorum. 60'lar 60'lar zıplama gücü veriyor. Ve ben bir görev yaptım. O da bana çok saçma bir şey verdi. Auramı kapatma. Açıp kapatma. Ne yapayım ben auramı kapatmaya açmaya. Göstereyim. Beceri. Gizli devre Q. Aura. İksiri aura. Bir dakika arkadaşlar. Bu burada zıplama dursun. Geldim. Adam da gelmiş yanıma. Yine zıplama gücümü burada geliyorum, kasıyorum. Yani gibi. Fazlalaşılıyor. 50'den sonra biraz zor oluyor. Çünkü şey oluyor ya.
Ben böyle kuru kafalarımı bir dakika. Kuru kafalarımı ona vereceğim. Daha iyi olsun. Daha fazla uçma gücü olsun. Bu arada Türkçe konuşuyorlar. Türkçe konuşma var. Aa, Türk o. Böyle bak ben bazen bazı sunuculara girdiğimde ya Arap ya İngiliz. Ya Arapça konuşuyorlar ya İngilizce ya Rusça konuşuyorlar. İlk defa şey buldum. Neydi? Türkçe konuşan Türkçe Türk olan sunucu buldum. Boş ya önce. Ben hep bulduklarım ya Rusça ya şey ya da böyle şeyce konuşuyorlar, böyle şey, başka dilde konuşuyorlardı. Bak İngiliz yine. Ne İngilizce konuşan kişi var. Ha, orada. Kasılıyorum ben. Böyle hiçbir şey önermiyorum. Bu arada psik gücüm 2 milyon. Ve uçabildiğimden şey adası hızlı uçabildim. Şey adasına ki adaya yamuk için falan çıkabiliyorum. Ve yukarılarda bir 3 tane şey var. Ben 2 tanesini görebildim. Bir psikik güç için yer. 2 kırmızı kristal, kırmızı yuvarlak kristal. Yeşil ama yeşil olanı göremedim ben. O daha yukarıda diye düşünüyorum. Düşünce. Oyun kolay gibi gözükebilir ama çok daha geliştiğinizde, fazla fazla geliştiğinizde daha fazla gelişmek çok zorlaşıyor. Ben bu videoyu bittikten sonra ben bu videoyu bitirdikten sonra hala zıplama kasmaya devam edeceğim. Arkadaşlar ben robot oynuyorum. Bir tane hileci yakaladım. Hayır, bir tane her sunucuya giriyorum. Hileci. Hileci. Bir sunucuya girdim, 2 hileci var.
Adam yanına geçti. <laughs> Oyunda her bir şeyin bir özelliği, neydi, katkısı var. Yumruk bizim ateş atıyor, ateş topu atıyoruz ya. Onu güçlendiriyor. Vücut neydi? Bizim neydi? Dayanıklılığımızı arttırıyor. Speed ise yürümemizi. Jump neydi? Zıplama uçuşumuzu, psik güçte bizim görünmezliğimizi arttırıyor. Böyle. Bu arada şey atıyorum ben. Şey olduğu için. 2 milyon falan olduğu için. 1 milyonda arkadaşlar mavi bir ateş topu atıyorsunuz. Ve 2 milyon 2000 yapacağım ben. 20, 200 bin. 200 bine kadar bekleyeceğim. Bu arada burada da olsam kendi kanalıma aboneyim. Bu arada abone ile söz etmişken like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada 161 nerede bu? Heh, 161 oldu. Hala 9 abone. Daha birkaç gün 161 oldu. Mutluyum bu kadar kişi beni izlediği için. Mutlu oldum. Böyle siz beni izlediğiniz için. <coughs> <clears throat> Oyunda <clears throat> guardianlar, kriminaller falan var. Guardianlar neydi? Şeylerin neydi? Tabda en aşağı altlarında oluyorlar. En altlarında oluyorlar. Şey böyle Lambrek ve Project falan Süper Süper Ön yukarıda oluyorlar. Oluyor. Hah, 2 milyon olmuş. Taş al. Çıkar. Bak daha hızlandı. Böyle göstereyim. 54'tüm. Şimdi bakıyorum. 55. Yani zor kasmak. Kasmak zor. Şey kasmak zor. Uçma gücü. Biraz uçma gücü kasmak zor.
Arkadaşlar aklıma bir şey takıldı. Bizim de jump falan jump sonracıma koşma hızımız için neden bazı yerler yok? Koşmak için buraları var. Jump için bina var. Neden bir şey eklememiş ki? Ah, kafam karıştı. Bu arada oyun içi gözüken ismimi bu yaptım. Bir şey denemek için. Sadece oyun içi görünen ismimi bunu yaptım, bu yaptım. Ama normal ismim şey. Arkadaşlar ben neydi ya? Ben Google'da Takizawa'yı mı alsam yoksa Yakumo Omari'yi mi alsam? Onda kafam karıştı benim. Yakumo Omari'yi neden alacaksın derseniz arkadaşlar, Yakumo Omari'nin ikinci stage'i sizin bildiğiniz böyle şey var ya, alıp atan. Alıp atan Kagune böyle tutuyor sizi, çat atıyor. Çat atıyor. Çat diye atıyor. O Kagune Yakumo Omori. Ben şuraya girebilir miyim? Ne kadar canım gidiyor? Birazcık canım gidiyor. Tabii 800 veriyor. Bir dakika. Oyunda biz neydi böyle video çekmiyordum o zaman. Bir kişi gördüm. Adamın 1 QA 1 QA pis gücü var. Adam öyle bir oynamış ki 1 QA 1 QA. Yukarı çıkıyorum ben. Böyle. Yukarı çıkıyorum. Şimdi şey psikik güç adası var ya. O adada siz neydi? Bazı kişiler 3 tane alan var. 1 bilyon B 1 B var ve ben ona giremiyorum. 1 milyon, 1 trilyon, bir de 1 B, 1 benim milyon mu ne? Bir de o şey değil, 3 değil, 4'tü. Bak göstereyim. Hızlıca şöyle gideyim. Şöyle. Şimdi suyun olduğu yer var ya şurada. Göstereceğim. Bir gidersen bir göstereyim. Göstereceğim.
Şu su olan yer var ya, şöyle yakınında gideyim. Şu. Şurasına yakınlaştığınızda şöyle bir tehdit veriyor. 1 QA Psychic Power ve bu kişi ve burada da bir kişi var. Yani 1 QA QA yazıyor orada. Ben 1 M'de durabiliyorum. Gelin şöyle durayım. Neyse, ben havada duracağım. Ben havada duracağım. Havada duracağım. 160 160 veriyor. Ha, 160 değil. 1.6 tam falan veriyor. Ben bir sürprize basacağım ya. Ver şuna. Sonracığıma. Şey kasarım ben bunu. Yumruğu versen vücut. Vücut 3.2 3.22 veriyor. Bu arada şey bu arada. Şurası 1 trilyon. Böyle. Şu neydi? Köprü 1 trilyon. Şurası 1B. Böyle göstereyim. 1B. 1 B'nin ne olduğunu anlamadım. 1 milyon mu ne? Bu birisi 1 trilyon. Burası da 1 Q. Burası da 1 milyon. Ben böyle geliyorum. Havada duruyorum. Kasılıyorum. Burada duruyorum. Duruyorum. Oyunda daha fazla gelişip size gösterebilirim. Bu arada bir tane web sunucu var. Bugün yaşadığım bir şey birkaç bir saat mi ne? Ne kadar olduğunu hatırlamadım. Oy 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 oy. Ne kadar olduğunu hatırlamadım. Onun ne kadar olduğunu hatırlamadığım bir olay oldu. Şimdi bir web sunucudaydım. Web sunucuda. Şimdi konuşuyordum şöyle öyle böyle. O neydi? İki kişi vardı. Bir ben, bir de Dark Mask. Dark Mask şey neydi? Hile kullanıyordu. Ben bir şeyler diyordum ben ona. Bir şeyler diyordum, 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 diyordum. Ah!
Gitti bizi bir adam öldürdü. Git yine gitmeye başlayacağım. İsteyeceğim bu burada siz Lambreksiniz. İki Lambrek var. Birisi siz ve naked yani masum olmanız için siz diyorum Lambreksiniz. Ve bir Lambrek daha var ve sizden düşük boyda, siz onu öldürebilirsiniz. Öldürebileceğiniz bir işte. Öldürdüğünüzde siz neydi, masum oluyorsunuz. Öyle değişik bir şey var. Bir sürü. Var. Böyle. Ben bu oyunda ölmemek istiyorum, böyle hiçbir şekilde ölmemek istiyorum. Ama bazı adamlar beni öldürüyor. Doğru mu? Doğru. He. Rank için öldürüyor. Doğru. Kanalıma abone olun, bir like atmayı unutmayın. Neydi işte, hile kullanıyordu, konuşuyorduk biz de onunla. Beni neydi, sunucudan ayrıldı. Kick Drunk T12 dedi, yazdı. Sunucudan ayrıldı. Sonra beni unfriend yani arkadaşlar çıkardı. Sonra da gitti işe oynamaya devam etti yani orasını biliyorum sonrasını. Sanki benim başka arkadaşımın sunucusu yok. Ha. Sonra gittim şeye girdim şöyle. İşte. Sen burası. Akşam sunucu. Özel sunucular kaç şey? Özel sunucuların şeyi kaç? Özel sunucu kurmak istesem. Sunucular kaçtır bu?
Aa, benim oğlum sunucu. Ben varım burada. Sunucuda kaç para? Bir görebilsem. Bir görebilsem. Desteklemez. Desteklemez diyor yani. Almaz diyor. Özel sunucu yapamıyoruz. Ben burada kasılıyorum ben. Çıkacağım. Please donate falan ya. Adamlardan Robux alıyorum. <laughs> Orada loot. Dur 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 dur. Dur. Neydi? Diyor ki Sushi Waller'ın şeyi açıklamada Roblox'taki diğer Google kopyalarına güvenmeyin. Bu oyunlar hesabınızı tehdit edebilir. Güvenli ol. Neydi? Parantezi aç, parantez neydi? Parantezi açma işareti iki nokta üst üste. Sanki başka şey yok. Baksanıza. Alakasının şey yok. <laughs> Sanki başkasının yok ya. What 50 Robux ama. 27 dakika olmuş. Bir arkadaşlar. Durak 12 mi? Neden Durak 12 gidiyor?
Burada benim şöyle göstereyim. S eksiğim. Şöyle göstereyim. Kasılıyorum. Ya neydi alıp atan şu Hinami Yokomori alayım ya da Takizawa'yı alacağım. Takizawa alsam. Ha, Takizawa alayım ya ben. Kasılırım ya. Kasılırım. Kasılırım. Takizawa alacağım ben. Takizawa alabilecek kadar kasılabilirsem.